Denizciğim tırnaklarını kesmişsin.
Annem kesti.
Harika. Bundan sonra hep dikkat edelim, olur mu?
Sen ne içersin canım?
Olur.
Aferin sana.
Deniz. Bundan sonra ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle, tamam mı? Ben buradayım.
Tamam.
Biliyor musun yarın sizin evinize geleceğim. Sizi görme günüm.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yaşasın.
Afiyet olsun. Hadi geç.
Denizciğim hadi masamıza geçelim.
Afiyet olsun. Geç bakalım. Sen hangisini istersin?
Partimiz makyaj konsepti olacak. Hazır mısınız?
Çok heyecanlı. Sizde havuz da var değil mi?
Evet evet var. E, mayolarınızı da getirin. Kızlar ben bir içecek alacağım. Siz geçin.
Tamam.
Nasılsın canım?
İyi.
Selin nasıl?
O da iyi ama bir süre okula gelemeyecek.
Tamam olsun, gelmesin, evde dinlensin.
Anne benim arkadaşımın yanına gitmem lazım.
Tamam canım, afiyet olsun. Önce yemeğini ye, sonra meyve suyunu iç.
Ne konuştun o kadınla?
Kiminle?
Şu yemek dağıtan kadınla.
Ne bileyim ya, konuştu öyle. Sevdi herhalde beni.
Yani o burada çalışan biri. Konuşma sakın.
İşim olmaz zaten.
Evet, o masaya koyalım onları. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Canımın içi.
İnanmıyorum, bu ne böyle?
Nasıl? Beğendiniz mi?
Bayıldım, çok teşekkür ederim.
Aşkım benim, hiçbir şey değil. Ama sen koş hadi hazırlanmaya, arkadaşların gelmeden koş.
Evet.
Vay vay Hande Hanım. E bu kadar paraya biz de yapardık bunu yani.
Bir şey değil canım.
Ya tamam tamam hemen kızma ya. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Çok pahalı olmuş. Çok pahalı.
Çok pahalı. Daha bu ne ki? Daha Selin'le Deniz'e de yapacağız değil mi çocuklar?
Oy anam oy ya. Ya biz çocukken topaç çevirirdik. Geldiğimiz noktaya bak ya.
Abartma aşkım, abart.
Tamam tamam. Kızım, fıstığım sen güzelsin. Oğlum gel bakalım. Beyefendi biz de gidip giyinelim. E bu konsepte bu kıyafet olmaz.
Herhalde. Gel küçüğüm sen de böyle geç istersen. Bak bakalım neler varmış orada.
Tılsım bunlar harika.
Evet bayıldım. Bu zamana kadarki en güzel konsept partisi.
Çok şanslısın.
Teşekkürler kızlar.
Okuldaki herkese anlatacağım.
Buyursunlar hanımefendi.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ya Hande bak ben az önce böyle tatlı bir serzenişte bulundum ama Tılsım bayağı eğleniyor ya, çok mutlu.
Aşkım, Tılsım benim de kızım. E çocuklar mutlu, ben mutlu.
Vallahi sağ olasın. Sana yılın annesi ödülünü veriyorum ya. Verdim gitti hayrını gör.
Ay ben yerim seni yer. Bak kesenin ağzını açınca neler oluyor ama.
Girme Allah aşkına oraya girme. Kesemese deyince ben çok fena oluyorum ya.
Tamam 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 bozma keyfini.